Merhabalar, ben 17 Artı Alevi Kadınlar Grubundan Gülfer Akkaya. İstanbul Sözleşmesi Avrupa Konseyi bünyesinde hazırlanmış bir sözleşme. Türkiye bu sözleşmede taraf devletlerden bir tanesi. İstanbul Sözleşmesi ev içi ve kamusal alanda şiddetin ortadan kaldırılması, şiddetle mücadele, şiddetin önlenmesi, şiddete uğrayanların korunması ve şiddetsiz bir hayatın mümkün olması için çeşitli standartların oluşturulduğu bir sözleşme ve bu sözleşme altında imzası olan devletleri de bu sözleşmeye uygun standartları sağlayarak şiddetle mücadele etmesini amaçlamakta. Şiddet söz konusu olduğunda akla gelen ilk kesim elbette kadınlar, çocuklar, LGBTİ'ler, yanı sıra engelliler, göçmenler, dili, dini, ırkı, dolayısıyla ayrımcılığa uğrayan tüm toplumsal kesimlerin hepsinden bahsetmiş oluyoruz. Alevi kadınlarda başta kadın oldukları için İstanbul Sözleşmesi ile yakından ilgililer. Çünkü kadın oldukları için her türlü erkek ve devlet şiddetine maruz kalıyor Alevi kadınlarda. Aynı zamanda inancından dolayı da Türkiye'de Alevi kadınlar çok çeşitli şekillerde ayrımcılığa maruz kalıyorlar. Yani Alevi ve kadın oldukları için de ayrımcılığa maruz kalıyorlar. Mesela Alevi kadınların bu son dönemlerde de gördüğümüz gibi erkek şiddetin yanı sıra devlet şiddeti de var. İşten atıldığı için sermayenin şiddetine maruz kalıyor ve aynı zamanda yerel yönetimlerde de yine Alevi olduğu için bu kadınlar genellikle işe alınmamaktalar. Oralarda sorunlar yaşamaktalar. Dolayısıyla çok çeşitli alanlardan şiddete maruz kalmaktalar. Fakat sadece Türkiye'de yaşayan Alevi kadınlar mı şiddete maruz kalıyor? Elbette değil, yazık ki değil. Türkiye dışında Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşayan Alevi kadınlar da şiddete maruz kalmaktalar. Ancak şöyle bir şey, bir yanı var İstanbul Sözleşmesi'nin. Avrupa Konseyi bünyesinde uluslararası bir sözleşme olduğu için bu ülkelerde yaşayan kadınlar da bu sözleşmenin olanaklarından faydalanmaktalar. Yani Alevi kadınlar Türkiye'de ya da Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde yaşıyorlarsa İstanbul Sözleşmesi'nin kapsayıcılığı altındalar şiddetsiz bir dünya dolayısıyla. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ni uygulayın diyoruz bütün ülkelere. Teşekkür.